Evet sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Daha önceki videolarımızda tam ve yarım saatleri, çeyrek kala ve çeyrek geçe saatleri öğrenmiştik. Eğer izlemediyseniz mutlaka o videolarımızı da izleyin. Bugün ise öğleden önce ve öğleden sonraki saatlerimizi öğreneceğiz. Biz çocuklar karışıklık olmaması için öğleden önce ve öğleden sonraki saatlerimize farklı sayılar veriyoruz. Şimdi tekrar düşünelim. Gece saat on iki, zaten biz uyuyoruz. Biz bu saat çocuklar öğleden önceki saatlerin başlangıç saati diyoruz. Ve buna sıfır sıfır diyoruz. Gece saat on ikinin diğer bir deyişi sıfır sıfır. Öğleden önceki saatimiz bir, gece bir çocuklar. Öğleden önceki saatimiz gece iki, uyuyoruz. Öğleden önceki saatimiz gece üç, uyumaya devam. Öğleden önce gece dört, gece beş, sabah altı oldu. Hala öğleden önceyiz. Öğleye varmadık. Öğlen on ikide güneş en tepededir. O saate vardığımızda öğlen olacak. Şu an öğleden öncedeyiz. Sabah yedi, öğleden öncedeyiz. Sabah sekiz, öğleden öncedeyiz. Sabah dokuz, öğleden öncedeyiz. Sabah on, öğleden öncedeyiz. Sabah on bir, öğleden önce öncedeyiz. Ve öğlen on iki, tam öğlen vaktindeyiz çocuklar. Öğleden sonraki saatlerimizde öğleden önceki saatlerimiz birbirinden farklıdır. Öğleden önce saatlerimize geceden başlayarak sıfır sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ta ki öğlene kadar on ikiye kadar normal bildiğimiz birden on ikiye kadar olan sayıları söyleriz. Öğleden sonraki saatlerimize ise öğlen yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk, güneş tam, tam tepede, biz artık bir demeyiz. Çünkü bir dersem ben bunu öğlen, öğleden önce bir olarak algılarım, gece bir olarak algılarım. Buna bir demem. Buna kaç derim çocuklar? on üç derim. Sanki on ikiden sonra devam ediyormuşuz gibi. Dijital saatte de on üç olarak gösteririm. Öğleden sonraki ikiye on dört derim. Öğleden sonraki üçe on beş derim. Öğleden sonraki dörde on altı derim. Öğleden sonraki beşe on yedi derim. Öğleden sonraki altıya, yani akşam oluyor artık, on sekiz derim. Akşam olmak üzere on dokuz saat, öğleden sonraki yedidir. Öğleden sonraki sekiz akşam, biz buna ne deriz çocuklar? yirmi deriz, sekiz demeyiz. Yani yirmi dediğim zaman aklıma benim öğleden sonraki akşam saati yirmi gelecek, yani sekiz gelecek çocuklar. yirmi bir dediğimde öğleden sonraki akşam saati dokuzdur. on dediğimde, yirmi iki dediğim zaman da çocuklar yirmi birden sonra yirmi iki geliyor. Akşam ondur, artık uyuduk zaten. Öğleden sonra on bir dediğim saate de ben yirmi üç derim çocuklar. Öğleden sonra on ikide, yani gece tam on ikide çocuklar sıfır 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 olarak adlandırırım. Biz çocuklar dijital saatlerde öğleden önceki saatleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki olarak gösteriyoruz.
Dijital saatlerde öğleden sonraki saatleri de on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olarak gösteriyoruz. Yani birisi bana yirmi iki sıfır sıfır dediği zaman saat olarak şunun saatin üstüne yazalım. yirmi iki tek nokta yapıyorduk. sıfır sıfır dediğim zaman ben anlayacağım ki bu saat çocuklar akşam kaçtır? Bakın buradan bakalım, ondur. Birisi bana on beş dediği zaman o üçtür anlamına geliyor. Şimdi çok güzel etkinlikler yapacağız. Renkli bir ekranda bakacağız. Öğleden önce ve öğleden sonraki saatleri sizle birlikte gruplayacağız. Hazırsak başlıyoruz. Evet sevgili çocuklar, şimdi önümüzde bir saatimiz var. Bu saatleri sizden saatlere bakacağız ve bu saatlerin öğleden önceki hallerini ve öğleden sonraki saatlerin hallerini yazacağız. Şimdi ilk saatimizle başlayalım. Akrep ve yelkovan on ikinin üzerinde. Eğer bu öğleden önce olsaydı, yani gece olsaydı çocuklar, saate kaç yazacaktık biz? Tam gece on iki olduğuna göre sıfır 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 öğleden önce olsaydı. Peki öğleden sonra olsaydı, yani tam öğlen vakti bir saatimiz olsaydı biz bu saate ne diyecektik çocuklar? on iki sıfır sıfır, yani tam on iki. Şimdi gelin bir başka saat ayarlayalım bakalım. Saatimiz bir saat ilerlesin. Akrebimiz kimin üzerinde? birin üzerinde. Yelkovanımız on iki üzerinde. Saat tam bir. Eğer bu saat öğleden önce bir olsaydı, biz buna yani gece bir oluyor çocuklar. sıfır bir sıfır sıfır. Öğleden sonra bir olsaydı on ikiden sonra çocuklar kaç geliyor öğleden sonra da? on üç sıfır sıfır diyecektik. Devam edelim bakalım. Bir saat daha ilerleyelim. Hazır mıyız? Bir saat daha ilerledik. Akrep ikinin üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde. Bu saat öğleden önce yani gece olan olsaydı çocuklar ne diyecektik? sıfır iki sıfır sıfır. Öğleden sonra olsaydı on dört sıfır sıfır. Devam edelim bakalım. Bir saat daha ilerliyoruz. Akrep üçün üzerinde, yelkovan tam on ikinin üzerinde. Eğer bu saat öğleden önce olsaydı saatimiz kaç olacaktı? sıfır üç sıfır sıfır, yani gece üç demek bu. Öğleden sonra olsaydı on beş sıfır sıfır. Devam ediyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Evet. Akrebimiz beşin üzerinde, yelkovanımız on ikinin üzerinde. Öğleden önce yani sabaha karşı beş, gece beş olsaydı sıfır beş sıfır sıfır. Gecemizi beş yapalım. sıfır beş sıfır sıfır. Peki öğleden sonra olsaydı acaba kaç olacaktı? Birlikte sayalım on ikiden itibaren on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Öğleden sonra olsaydı da saat on yedi sıfır sıfır olacaktı. Şimdi değişik bir saat yapalım. Hep aynı saatler olmasın. Şöyle ilerleyelim biraz saatimizde. Şurada olsun. Sadece akrep ilerlemesin. Yelkovan da ilerlesin bakalım.
Evet. Şimdi akrebimiz on ile on birin tam ortasında. Yelkovanımız altının üzerinde. Bu buçuklu saat demekti. Saatimiz onu geçtiği için on buçuk, on otuz. Ama öğleden önce olsaydı, yani sabah on, ne yazacağız çocuklar buraya? on otuz. Peki acaba öğleden sonra olsaydı, yani akşam on olsaydı kaç olacaktı? on ikiden itibaren sayalım ona doğru. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Akşam on olması için saatin kaç olması gerekiyor? yirmi iki otuz olması gerekiyor. Hadi bir başka saatle devam edelim. Saatimizi biraz daha şuraya alalım. Evet. Evet. Şimdi akrebimiz beşi geçmiş ama altıya varmamış. beş, yelkovamız dokuzun üzerinde. beş, dokuzun üzerinde olunca kaç oluyordu? kırk beş geçe oluyordu çocuklar, değil mi? Yani saatimiz sıfır beş gece olsaydı tabii ki kırk beş. Peki öğleden sonra olsaydı beş, ne diyorduk öğleden sonraya? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi kırk beş diyoruz. Öğleden sonra olsaydı. Peki. Hadi bakalım. Siz de evde bol bol öğleden önce ve öğleden sonra alıştırmaları yapın. Saatleri çok iyi kavrayın. Mutlaka öğreneceğinize eminim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Bay bay.